Emir, içeri girince bu bileti amcaya vereceksin, tamam mı? Aferin sana bıcırık.
Baba, Alper amcam gelmiyor mu?
Alper amcan sonra gelecek oğlum.
Merhaba Alper, nasılsın?
Ada? Merhaba. Şaşırdım ben biraz hay Allah. Seni aradım birkaç kere. Telefonların değişmiş tabii.
İngiltere'ye taşındım, evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim adına. Eşin?
Hakan, orada bir şirkette çalışıyor. Ben meslek aynı işte, orada da bir dükkan açtık. Öyle devam ediyor işte. Şenol'un oğluydu değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı maşallah. Bu da benim kızım Elif. 3 yaşında.
Çok güzelmiş. Canım benim. Allah bağışlasın.
Sağ ol. Ben de bir fırsatımı buldum, Bursa'ya geldim. Hem annemleri ziyaret edeyim dedim hem de Sinem'i göreyim. Yarın sabah dönüyorum. Çocuk babasıyla birlikte bakıcıyla kaldı orada. Belki yılbaşına tekrar geleceğiz hep birlikte. Gel bizimle bir kahve iç diyeceğim ama sanırım sinemaya gidiyorsun.
Evet.
Hayat nasıl? Sen nasılsın? Her şey nasıl gidiyor?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda.
Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım. Bunların olacağını hiç düşünmemiştim. Yarım yamalak. Her şey bomboş. Sen atlattın mı? Yoksa benden intikam mı alıyorsun? Gülümsüyorsun. Gerçek mi? Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Senden ayrıldığım ilk günler kuş gibi hissetmiştim kendimi. Sana da kendime de iyilik yaptığımı düşünmüştüm. Ta ki ufacık bir şey beni darmadağın edene kadar.
Sana ait ufacık bir toka alay etti benimle o gün. İşte o sabah seni ve neleri kaybettiğimi anladım. Bir daha sen olmayacaktın. Bir daha bunu yaşamayacaktım ben bir başkasıyla. Hayat alay etmeye devam etti benimle. Sana benzeyen yüzler, kokuna benzeyen kokular, sesine benzer sesler çıkardı karşıma. Ya da bana mı öyle geldi? Bilmem. Biliyor musun, bir gün nerede kaybettiğini bilmediğim o küçücük saç tokası hala cebimde duruyor.
İyiyim. Çok iyiyim. Senin dükkanı emlakçı yapmışlar biliyor musun?
Aa evet, Sinem söylemişti.
Ben de geçiyordum geçen gün oradan. Önünden geçerken gördüm. İşim vardı oralarda.
Hayır Ada, yalan söylüyorum. Ben zaman zaman gidip bakıyorum o sokağa. Her şeyin eskisi gibi olduğunu düşünüyorum. Orada öylece duruyorum. Senin içeride oturduğunu ve hala küçük kahramanlar yaptığını düşünüyorum. Kendimi aldatıyorum. Avunuyorum Ada.
Annen nasıl? İyi mi?
İyi o da ne yapsın? Torun morun büyütüyor. Geliyor arada bir. Ben gidiyorum zaman zaman.
Özledim vallahi Müzeyyen ablayı. Sözde ziyaretine gidecektim. Kısmet olmadı. Senden hemen sonraydı onu görmeye gidişim. Senin doğduğun eve. Çocukluğunun geçtiği kasabaya sevgilim. Sana dair küçük bir yolculuk yaptık annenle. Sana söylememesi için yemin ettirdim ona. Bravo, tutmuş sözünü. Büyüdüğün evi, uyuduğun yatağı gördüm sevgilim. Seni, çocukluğunu düşündüm. Sen oradaydın ve bir gün benimle tanışacağını henüz bilmiyordun. Sen dizime yattın, ben bir hikaye anlattım sana. Büyüdün. Kafamda bir hikaye. Bilirsin, bunu çok severdim. İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk. Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın. Mavi ve telaşsız. Sustuk. Başka bir yaşamda, başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik. Hikayemiz orada bir yerde hep benimle duracak. Dayanabilmemin tek yolu bu çünkü. İnsanın kokusu hep aynı mı kalırmış? Şaşırdım. Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük 45'lik plak. Arda kardeşin masalları. Eve uğrarsan bir gün o plağın nasıl kaybolduğunu asla bilemeyeceksin. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende, elimdesin hala. Ve sen bunu bilmiyorsun. Ve gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil, sen varsın. Ve sen bunu bilmiyorsun.
Aa, saat 7 olmuş.
Evet, film başlıyor. Geç kalıyorsun.
Yok, ben girmeyeceğim. Çocuk filmi zaten, sıkılırım. Zaten başka planlarım vardı. Daha cazip geldi şimdi onlar.
Hmm, hmm. Biri mi var yoksa?
Evet var.
Güzel, buna sevindim.
Yok. Hiç kimse yok. Sana yalan söylüyorum.
Biliyorum sevgilim. Hiç kimse yok. Olmayacak. Başkalarının çocuklarını, hayatlarını, bedenlerini ödünç alacaksın. Geri vermek üzere. Ve hep ıssız kalacak.
Ben müsaadeni isteyeyim o zaman.
Tamam, hoşça kal.
Hoşça kal.
Aa, bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektin bana. Hatırladın mı?
Ah, tüh.
Ben buldum tarifi bir kitaptan. Yapıp yedik afiyetle. Seninki kadar güzel olmadı ama olacak, umut var.
Bravo.
Azmettim, başaracağım.
Şimdiden tebrik ederim.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Sana yalan söylüyorum.
Biliyorum sevgilim.